Ulaşım bir haktır, insan hakkıdır.
Halk.
Aynen su gibidir, aynen hava gibidir.
Ben özellikle çok önemsediğim bir yaklaşımı göstermek istiyorum.
Bununla ilgili olarak evet, şu görüntüyü göstermek istiyorum.
Bu çok önemli arkadaşlar. Şu fotoğraf başkan şu an.
Bir tane genç kız öğrenci
Japonya'da bir öğrenci, yani hiç kimsenin gitmediği yerde, bunu mutlaka internette birçok insan görmüştür.
Çok okundu.
Bir tek öğrenci için tren seferleri okul bitinceye kadar, yani bu kızcağız okuldan mezun oluncaya kadar sadece bu öğrenci için tren o hatta çalışmaya devam etmiş.
Çok okundu.
ve onun için tren bu kızcağız okulu bitirinceye kadar düzenli olarak gelmiş bu Japonya'da. Bunu bir hak olarak görüyorlar.
Okul bittikten sonra o hattı iptal etmişler. Bir öğrenci için bile bu tren oraya gitmiş gelmiş. Dolayısıyla çağdaş ülkelerdeki ulaşıma bakış böyle olmalıdır. Siz sadece kar zarar amacıyla bakamazsınız.
Belediye işletme değildir ki, belediye kamu hizmeti yapan bir kuruluştur. Dolayısıyla bir kişi için bile olsa gece bu ulaşımın devam etmesi lazım. Biz bu şekilde bakıyoruz ulaşıma.